Evet arkadaşlar, bugün sushi ve onigiri yiyoruz bu şekilde. Normalde ben sushi'yi çok seviyorum ama sevmeyenler de var. Ama bugün sizle beraber yemek istedim. Evet, açıyoruz. Bu şekilde. Sonra wasabi'den yemeyeceğim çünkü çok acı.
Wasabi. Wasabi olarak wasabi'yi cezada yiyebilirsin Alyoş.
<laughs>
Alyoş cezada wasabi yesin mi arkadaşlar? Bence yiyecek. Cezalı mı olsun diyeceğim ama biz aslında farklı söylemiştik ama bize farklı geldi. Aynı geldi hepsi. Çeşitli gelseydi gene bildirecektim Alya'ya. Bilemediğinde wasabi yedirecektim ama kurtardı. <laughs> Yanlış söylemişiz.
Ay. Aa, ben bunu nasıl yiyeceğim? Ben çubukları e, tutmayı bilmediğim için böyle bir değişik tutuyorum. Eğer bilmeyenler için de size bir yöntem göstereyim. Bunları böyle yapıyorsunuz. Böyle sıkıyorsunuz. Bu şekilde oluyor.
Hmm.
Evet.
Neyli bu sence? Ne o içindekilerde, ne içinde ne var sence? Tamam, bunu bil. İçinde neler olduğunu bil. Saklıyorum bunu. Bilemezsen wasabi'den sana bolca miktarda yedireceğim. Ben bakıyorum, ben çok anlamıyorum. Sadece yiyoruz biz. İçinde ne olduğunu pek bilmiyoruz.
İpucu ver, ipucu ver, ipucu ver, ipucu ver.
Ee, bir saniye bakıyorum, bakıyorum. Oo. Şimdi içinde sana ipucu veriyorum. Yani turuncu olarak hangi balıklar var? Yani böyle bu şekilde olup.
Ben o balığın adını bilmiyorum gerçekten.
Biliyorsun. Onu normalde sade de yiyorsun. Çok iyi biliyorsun o balığın adını. Bir daha bir ye bakayım. Tadı belki aklına gelir.
Ya <laughs> çok değişik bir tadı var. Karides.
Ne? Anlamadım.
Karides mi?
Hayır. O mu zannettin dediğimde?
Ya anne.
Turuncu, çiğ.
Hani ben bak anlatıyorum. Ben hani oradayken böyle anneannem de eskiden mi neydi or işte yemiştim, böyle çiğ yiyordum onu. Hatta babamdayken demiştim.
Evet.
Adını unuttum gerçekten.
Hatırlaman lazım. Bir daha ye, bir daha ye, düşün. Düşün yerken.
Hayır.
<laughs> Bu son hakkın Alya. Sana ufak bir ipucu daha vereceğim. Baş harfi S ile başlıyor.
İki.
Sanırım wasabi'yi açmaya başlamam gerekiyor.
İki. İkinci harfi ne?
İşte bu. Aç bakalım. İkinci harf yok. İkinci harf yok.
Bol miktarda almayacağım.
Wasabi. <laughs> Tamam, onun bir miktarı bile iyidir ama. Hadi bakalım. Şöyle şunla. Bence e, balınla birlikte ye. Sushi'nin üstüne koyup ye. Koydun mu?
Hayır.
Hadi bakalım. Wasabi'nin tadını biliyor musunuz çocuklar bilmiyorum ama korkunç ötesi. Korkunç ötesi bir tat. Evet. Nasıl? Nasıl?
O kadar da kötü değil.
<laughs> O zaman biraz daha, biraz daha alacaksın. <laughs> O zaman biraz daha koyalım. Biraz daha çoğaltalım wasabimizi. Evet, wasabimizi biraz daha çoğaltıyoruz. Ben koyacağım.
Hayır. Hayır, hayır.
Ben koyacağım. <laughs> Bir dakika, sen orada üçkağıtçılık yapıyorsun. Bir bakayım. Bakayım ne kadar koyacaksın.
Ben yapacağım değil mi?
Şöyle ben bir süreyim.
Lütfen.
Sen öyle ufak bir yerine sıkıştırıyorsun onu.
Hayır hayır ben
Onu oradan çiğnerken hop arkadan atıyorsun ağzına çiğnemeden. Üstüne sürüyorsun. Evet. Evet, hakkını ver sushi'nin. Sushi'nin hakkını ver. Madem sushicisin, sushi'nin hakkını vereceksin, değil mi? Evet. Soya sosuna da bandır. Atmasyon e, çubuk tutuşunu yap. Evet. Bunu kimse yapamaz burada Alya'dan başka. Bu Alya'ya özel. İki yana geçiriyor ve çeviriyor. Aferin.
Ay dur.
Yapamadı. Bir daha deniyor. Evet. Hadi bakalım. Çok güzel. Evet. <laughs> Alya tavan yaptı şu anda. E, ne oldu? Ne oldu? Nasılmış? Nasılmış wasabi? Ha? Değil anne, acı değil diyordun. Nasıl? Şimdi evet, neye geçiyoruz? E, bunun açılışını da bize göstersene.
Şimdi
E, nasıl açılıyor?
onigiri bakın şöyle açılıyor.
Evet. Bunu ben bilmiyordum.
Burada.
Alya gösterdi bana. Ben açtığımda
Çünkü çok yosunları içinde falan kalıyor bu şekilde.
evet, yosunlar dağılıyor, ediyor. Açılma yöntemini Alya'dan öğrendim. Gerçi üzerinde de yazıyormuş ama hiç dikkat etmemiştim.
Ay bir dakika.
Bize de şöyle göster şöyle ama göremiyoruz. Bir saniye.
Bu şekilde.
Heh. Şurada açıyor. Evet. Dikkat et. Sen de yosunlarını dağıtma.
Böyle yapsana bunu.
Sonra iki yana çekiyorsun. İki yana aynı anda.
Öyle.
Evet.
Evet, bir saniye, bir dakika. Ee, <laughs> bayılıyor, bayılıyor. Evet, şimdi bunu da tadına bak bakalım. Bunun içinde ne var sence?
Tamam.
Ne var?
Tamam.
Hayır.
Hı hı.
Ne var?
Hı hı.
Onu da soya sosuna bandırabilirsin. Daha lezzetli oluyor. Ya sen yiyorsun bunları. Yiyorsun ama isimlerini bilmiyorsun. Nasıl oluyor bu ya?
Hı hı.
Hiç merak edip üzerinde okumuyor musun ne yazdığını?
Tamam.
Hayır. Değil.
İçine bak.
Onu da mı yanlış söylemişim ya? Hayır ya, olamaz. Bir saniye arkadaşlar. Ton balıklı değil bu. Bu da somonluydu. Somon teriyaki. Evet, somonlu. Tam da yerini yırtmışsın Alya. Bu da somon. Bakayım. Evet, somon.
Aa. Ben bunu yerken öğrenmiyorum.
Yani sen sürekli somonlu yiyorsun zaten. Diğerlerinin hiçbirini yemiyorsun ki.
Yiyorum.
Yemiyorsun.
Yiyorum çok.
Ne yiyorsun mesela? Ton balıklı var.
Ton balıklı bir de e, karidesli.
Karidesli de var, doğru. En çok hangisini beğendin içinden? Hangisinin tadı daha güzel? Somon mu?
Karidesinin daha çok güzel hepsinden.
Karides. Evet. Ben somonlu beğeniyorum. O yüzden somonlu söyledim. Düşünemedim. <laughs> Sana sormaya kadar. Gerçi şunu yanlış göndermişler. Onun içinde hepsi olması gerekiyordu. Ya da ben yanlış sipariş verdim. Hmm, çok da güzel yiyorsun Alya. Çok mu seviyorsun? Yani Alya e, iki günde bir e, sushi yemezse ölür. Yani biz sushisiz kahvaltıya oturmayız. Ahtapotsuz akşam yemeği yemeyiz.
Bir şey söyleyeceğim. Ahtapotun tadı böyle çok güzel. Bir de benim abim normalde e, bu onigiriyi almış, beğenmemişti ilk aldığında. Ondan sonradan e, yani işte bir, ondan sonra çok şey olmuştu.
<laughs> Peki Buray, peki Buray'la e, ağız tadınız aynı mı sence? Sen neleri seviyorsun? O neleri seviyor?
Ben sushi'yi seviyorum, ben sevmiyorum. Ben noodle'ı seviyorum, ben seviyorum.
Buray onigiri yiyor ama artık.
Onigiri yiyor ama eskiden hiç beğenmiyordu.
Peki sen e, şu an m, sebzelerden en çok neyi seviyorsun? Ve arkadaşlarına buradan hangi sebzeyi önerirsin?
Brokoli bak. Lütfen bak, lütfen.
<laughs>
Bunun tadı çok güzel oluyor. Ee, hiç yemeden şey yapmayın bunu.
Peki onu sen nasıl seviyorsun yemeği?
Kötü demeyin.
Ne tür ye- şekilde yemeği seviyorsun?
Salata ama
Salatası nasıl yapılıyor?
onu bilmiyorum.
Nasıl yapıyorum ben?
<laughs>
İçine neler, hangi tatlar geliyor ağzına?
Ha şey yağ.
Evet.
Ondan sonra Nar ekşisi gibi bir şey var.
Limon, limon, tuz, yağ.
Limon, tuz.
Alya buna bayılıyor. Bence siz de denemelisiniz. Ben de bayılıyorum. Bir de brokolinin e, beşamel soslu halini de seviyorsun sen.
O ne?
Üstüne beyaz böyle beşamel sos koyup fırına atıyoruz.
Ha evet.
Onu da çok seviyor.
Ama kıymalı var ya.
E, onları sevmiyorsun. Evet, o, o halini sevmiyor. Bir de bir yemek seviyor ki Allah'ım abisi gördüğünde deliriyor.
Kremalı makarna mı?
Hayır.
Ne?
Onu bütün çocuklar seviyor. Bakla.
O ne?
Bakla. Yedin ya baklayı da şey e, bu çubuklarla birlikte yemiştin. Bakla ya, o da sebze. Sushi niyetine yiyordun onu. Ne alakaysa.
Sushi niyetine onu yiyordum.
<laughs>
Ben onu hiç sevmiyorum. Yemeyin.
Üç tabak yedin Alya.
Ama sushi niyetine yedim onu.
Üç tabak. Ya bir de bir de bir de bir tane daha bir şey var. Ha, karnabahar. Karnabaharı çok seviyor.
Karnabahar evet. Karnabahar güzel oluyor üstünde ama e, neydi şey olunca, kıymalı falan olunca sevmiyorum.
Onu sevmiyorsun. Haşlanmış üstüne tuz koyup öyle yiyor. Seviyor. Bir de şey şeklinde.
Bir de üstüne baharat falan oluyor bazen böyle.
He, onu da böyle e, galeta unuyla ben yumurta falan böyle buluyorum. Onları böyle kızartıyoruz. Of, o zaman da çok güzel oluyor. Hani ağız tadın bence güzel senin ya. Sen güzel şeyleri seviyorsun. Bir tek sevmediği peynir var. Peynirin kokusuna dahi böyle tahammül edemiyor. Ama aslında ben çoğu yemeğini arada böyle yumurtanın içine falan peynir atıyorum. <laughs> Bazen böreklerin içerisine peynir koyuyorum. Sen de yiyorsun bir güzel. Afiyetle hanımefendi.
Ne ama
He?
biliyorum ki. Hatta ben bilerek e, o makarnadan yemiştim.
Aa, bilerek yedin. Ne? Demek ki yiyebiliyor musun Alyoş?
Hayır, ondan onu seviyorum sadece. Başka sevmiyorum.
Ama bence yemelisin artık peynir ya. Peynir gerçekten çok güzel bak tadı.
Eritilmiş, eritilmiş kaşarlı şey var ya.
Kaşar eritince. Ha?
O onun makarnası hani alıyorduk ya biz dışarıdan.
Hı.
Onu seviyorum o kadar.
He. E, Kaşarı ye bari. Kaşar her şey. Yani tost yapıyorum yemiyorsun. Gözleme yapıyorum yemiyorsun. Bunlar çocukların sevdiği en güzel şey. Ayrıca sen patates köfte de sevmiyorsun. Sen değişik bir kızsın ya.
Yo, ben seviyorum.
Sevmiyorsun.
Patates seviyorum ama köfte sevmem.
Yani patatesi seviyorsun. Tamam, köfteyi hangi çocuk sevmez ya? Köfteyi sevmeyen var mı? Bir yazabilir misiniz? Köfteyi sevmeyen çocuk var mı? Bence yoktur yani.
Çok boğazımı yakıyor. Çok boğazımı yakıyor.
Köfte. Köfteyi nasıl boğazını yakar ya?
Ya yakıyor, sen bilmiyorsun. Bir de e, şey, neydi? Patatesin baharatlanmamışı da güzel ama baharatlanmışı bir o kadar güzel ki yedim mi ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci tabağı istiyorum. Çok güzel.
Ya, sen her şeyin böyle değişiğini seviyorsun. Peki bize buradan eee, bir düşün bakalım. Önerebileceğin değişik bir tarif var mı?
Yok.
E, bana her gün gelip değişik tarifler söylüyorsun. Anne bunu bunu yap. Eminim e, izleyenler de aynı şekilde. Her gün bir değişik tarifle annelerine gidiyorlar. Bir tanesini aklına getir bakalım. Ne ne tarif verebilirsin şu an?
Tanguli.
Nasıl?
Tanguli.
O ne?
<laughs> Yani.
<laughs> Neydi o? Evet, onu hatırlıyorum bir yerden de nasıl yapılıyordu?
Şey şöyle. Şimdi ilk olarak şey alıyorsunuz. Neydi o? Bir tane tabak, bir tane şeker, bir tane de ocak.
He, bu buzlanmış meyve, onu mu söylüyorsun?
<laughs>
Buzlu olarak deniliyor. Ha, bence onu bir anlat, sonra öbür videomuzda da eğer isterlerse onu yaparız. Yaparız arkadaşlarına.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Tanguli biliyor musunuz siz? Şöyle oluyor. Bir tane ocak, <laughs> bir tane e, tabak, bir tane de klasik olarak şeker koy.
Oh my God.
E, şeker alıyorsunuz ve ocağın içine şekeri koyup eritiyorsunuz. Ve evet, bu şekeri buzdolabına bir iki dakika boyunca koyuyorsunuz. O ara biraz soğuk oluyor.
Yanlış anladım.
Evet, şimdi ilk olarak e, iki kaşık, ay, ay iki bardak mıydı?
İki kaşık değil.
Ha.
Evet, iki bardak.
İki bardak şey yapıyoruz. E, şeker atıyoruz.
Şekeri.
E, bir ocağa.
Şekeri bir tencerede, ocakta şeker böyle,
E, pişiriyoruz. Şey, ya pişiriyoruz derken şey yapıyoruz.
evet.
Ne yapıyoruz?
Şeker böyle iyicene eriyene kadar kavuruyoruz.
Onu karıştırıyoruz yani.
Evet.
Ondan sonra onu şey yapıyoruz.
Onun yanı sıra bir tane kaba buz dolu
E, buz dolu bir tane su koyuyoruz. İçine buz, bir sürü buz olacak. Ondan sonra meyveleri onun, e, o şey şeye batırıp buza batırıyoruz.
çubuğa batırıyoruz. Çubuğu.
Ondan sonra çubuğa batırıp Aa!
Hayır, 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 hayır. Çok ters söyledin arkadaşlar. Sakın böyle denemeyin.
Çubuğa batırıyoruz.
<laughs>
<laughs> Çubuğa batırıyoruz. Ondan sonra şeker şeyine batırıyoruz. Ondan sonra buz şeyine bat buza batırıyoruz.
Hemen buza sokuyorsunuz.
Ondan sonra ama çok tutun, yoksa tutmazsanız hiç böyle çıtır çıtır sesler çıkmaz. Zaten çıkmıyor ama <laughs> çok da çıkmıyor.
<laughs>
Ee, neydi? Yapacaksınız onu. Ondan
Biz onu bir dahakine yaptığımızda o çıtır çıtır sesi çıkartacağız ama. O cam böyle camı bildiğiniz şeker cam kaplı oluyor. Yani görüntü olarak öyle oldu bizimkisi ama yerken biraz çıtırdayacağına katırdadı. <laughs> Olmadı, böyle bir sündü falan. Ama bir dahakine yapacağız biz onu. Diğer videomuzu hatta o şekilde yapalım, tamam mı?
çok yapışkan oldu. Çok yapışkan oldu. Şey neydi? Şuralara hep yapışıyor böyle. Ama neyse. Ee, bir dahaki yaptığımız videoda çok güzel yapacağız. Herkesi çok seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Bye.